16. sayfa Etkinlik 1. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. İnsanların ilgi alanları ve becerileri birbirinden farklıdır. Bu ifade doğrudur. Sadece güçlü yönlerimizi geliştirmeye çalışmalıyız. Bu ifade yanlıştır. Sadece güçlü yönlerimizi değil, her yönümüzü geliştirmeye çalışmalıyız. Arkadaşlarımızla işbirliği yaparak güçlendirilmesi gereken yönlerimizi geliştirebiliriz. Bu ifade doğrudur. Güçlendirilmesi gereken yönlerimizi geliştirmek için çaba harcamalıyız. Bu ifade de doğrudur. Hepimizin güçlü ve güçlendirilmesi gereken yönleri aynıdır. Bu ifade yanlıştır. Herkesin güçlü ve güçlendirilmesi gereken yönleri aynı olmayabilir. Etkinlik 2. Aşağıda boş bırakılan yerlere güçlü ve güçlendirilmesi gereken yönlerinizi yazınız. Güçlü yönlerim: çalışkanım, düzenliyim, disiplinliyim, azimliyim. Güçlendirilmesi gereken yönlerim: sabırsızım, cesur değilim, güler yüzlü olabilirim, bir de çabuk öfkeleniyorum. 18. sayfa. Etkinlik 1. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere verilen sözcüklerden uygun olanları yazınız. 1. Arkadaşlarıma karşı saygılı olmalıyım. 2. Oyun oynarken oyunun kurallarına uymalıyım. 3. Arkadaşıma yardım ettiğimde mutlu olurum. 4. İletişim kurarken nezaket ifadelerini kullanmaya özen gösteririm. 5. Arkadaşlarımın sözünü kesmeden dinlerim. 6. Arkadaşlarımla sorunlarımı konuşarak çözerim. 7. Yere düştüğümde arkadaşım bana yardım etmezse üzülürüm. Etkinlik 2. Aşağıdaki cümlelerde yer alan davranışları olumlu ve olumsuz olarak belirleyiniz. Belirlediğiniz cümlelerin numaralarını ilgili bölüme yazınız. 1. Arkadaşlarımla boyalarımı paylaşırım. Bu olumlu bir davranıştır. 2. Koridorda yere düşen arkadaşıma gülerim. Bu olumsuz bir davranıştır. 3. Kalemini arayan arkadaşıma yardım ederim. Bu olumlu bir davranıştır. 4. Sınıfımıza yeni gelen arkadaşımın okulu tanımasına yardım ederim. Bu olumlu bir davranıştır. 5. Sıra arkadaşımın eşyalarını izinsiz kullanırım. Bu olumsuz bir davranıştır. 6. Oyun oynarken oyunun kurallarına uyarım. Bu olumlu bir davranıştır. 7. Oyunu kazanan arkadaşımı tebrik ederim. Bu da olumlu bir davranıştır. 20. sayfa. Etkinlik 1. Aşağıdaki özelliklerden arkadaşınızda olmasını istediklerinizin üzerine tik, istemediklerinizin üzerine çarpı işareti koyunuz. Arkadaşımın saygılı, güvenilir, anlayışlı, sevecen, yardımsever, neşeli ve dürüst olmasını isterim.
Sinirli, alaycı ve oyun bozan olmasını istemem. Etkinlik 2. Rakamlarla verilen ifadelerin harflerle verilen ifadelerden hangisiyle eşleştiğini bulunuz. Rakamlarla eşleşen harfleri verilen kutulara yazarak şifreyi oluşturunuz. 1. Arkadaşım beni oyuna alırsa mutlu olurum. 1 ile M harfi eşleşecek. 2. Arkadaşım yere düştüğümde bana gülerse üzülürüm. 2 ile U harfi eşleşecek. 3. Arkadaşım verdiği sözü tutarsa ona güvenirim. 3 ile T eşleşecek. 4. Paylaşmak arkadaşlık ilişkilerimizi güçlendirir. 4 ile L eşleşecek. 5. Sıra arkadaşımın sürekli konuşması beni rahatsız eder. 5 ile de U eşleştiğinde oluşan şifre mutlu. 22. sayfa Etkinlik 1. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere verilen sözcüklerden uygun olanları yazınız. 1. Zor durumda olan arkadaşlarına yardım eden yardımsever biridir. 2. Verdiği sözleri tutan güvenilir biridir. 3. İletişim kurarken nezaket ifadelerini kullanan kibar biridir. 4. Arkadaşlarının duygularına önem veren duyarlı biridir. Etkinlik 2. Aşağıdaki tabloda doğru ifadelerin yer aldığı kutuları kırmızıya, yanlış ifadelerin yer aldığı kutuları maviye boyayınız. Boyamayı tamamladığınızda oluşan şekil aşağıdakilerden hangisidir? İşaretleyiniz. Arkadaşlarımla sevincimi ve üzüntümü paylaşırım. Evet, bu ifade doğru olduğu için kırmızıya boyayalım. Arkadaşlık ilişkilerimde dürüst olurum. Bu da doğru olduğu için kırmızıya boyayalım. Arkadaşlarıma kibar davranırım. Bu da doğrudur. Kırmızıya boyayalım. Arkadaşlarımı seçerken onların dış görünüşüne önem veririm. Bu ifade yanlıştır. Maviye boyayalım. Arkadaşlarımın sorunlarına karşı duyarlı olurum. Bu ifade doğru olduğu için kırmızıya boyayalım. Arkadaşlarımın arasında anlaşmazlık çıkarsa tarafsız davranmam. Evet, bu yanlış olduğu için bunu maviye boyayalım. Evet, oluşan şekil üçüncü şekil olmuş oldu. 25. sayfa Etkinlik 1. Aşağıdaki yönergeleri okuyunuz. Yönergeleri kullanarak öğrencilerin hangi sırada oturduğunu kroki üzerinde gösteriniz. Okan öğretmen masasının önünde ve baştan ikinci sırada oturmaktadır. Okan'ın sırası burasıdır. Gökçe kapı tarafında ikinci sırada oturmaktadır. Gökçe'nin sırası da burasıdır. Damla ortadan ikinci sırada, Batu ise Damla'nın önündeki sırada oturmaktadır. Damla burada, Batu da Damla'nın önündedir.
Yusuf pencere kenarındaki birinci sırada oturmaktadır. Yusuf'un sırası da burasıdır. 28. sayfa. Etkinlik 1. Aşağıdaki ifadeleri yeşil kutudan başlayarak okuyunuz. İfadeler doğru ise D, yanlış ise Y yolunu takip ederek çıkışa ulaşınız. Ulaştığınız çıkışta bulunan kutuyu boyayınız. Okul bizi eğitsel, sosyal ve kültürel yönden geliştirir. Bu ifade doğru olduğu için buradan ilerleyelim. Okuldaki etkinlikler arkadaşlık ilişkilerimizi olumsuz etkiler. Bu yanlıştır. Tam tersi olumlu etkiler olacaktı. Buradan ilerleyelim. Okul tarihimizi ve kültürel değerlerimizi tanımamızı sağlar. Bu ifade doğru olduğu için doğru çıkış 3 numaralı çıkıştır. Etkinlik 2. Aşağıdaki noktalı yerlere okulun size kazandırdıklarından 4 tanesini yazınız. Okul bize çevre bilinci oluşturma, sosyalleşme, yardımlaşma ve eğitim kazandırır. 31. sayfa Etkinlik 1. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma ile ilgili ifadeleri doğru ve yanlış olarak değerlendiriniz. Cümlelerin numarasıyla eşleşen çiçeğin yapraklarını işaretlediğiniz kutunun rengine göre boyayınız. Oluşan çiçek görselinin altındaki numarayı işaretleyiniz. 1. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma toplumdaki olaylara daha duyarlı olmamızı sağlar. Şimdi bu ifade doğru olduğu için 1 numaralı yeri yeşile boyayalım. 2. Yardımlaşma amacıyla yapılan kampanyalara sadece çocuklar katılabilir. Bu ifade yanlıştır. Dolayısıyla 2 numaralı yeri sarıya boyayalım. 3. Okulda düzenlenen yardım kampanyaları birlikte hareket etmemizi ve güçlü olmamızı sağlar. Bu ifade doğrudur. 3 numaralı yeri turuncuya boyayalım. 4. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma çalışmalarına katılmak zorunludur. Bu ifade yanlıştır. 4 numaralı yeri mor renge boyayalım. 5. Zor durumda olan insanlara yardım kampanyaları ile destek oluruz. Bu ifade doğrudur. Burayı maviye boyayalım. 6. Okulda düzenlenen yardım kampanyaları sosyal sorumluluk bilincimizi geliştirir. Bu da doğru olduğu için 6 numaralı yeri pembeye boyayalım. Oluşan çiçek görseli 2 numaradaki ile aynıdır. Bunu işaretleyelim.